Derya, ne haber?
İyiyim, hayırdır?
İyi. Gezelim mi biraz?
Otostop yapar gibi bir halim mi var?
Ya gezmeyelim mi birazcık?
Peki olur. Yalnız ben buna binmem. Akbil basmadığım bir araca binemiyorum, alerji yapıyor.
Derya ne yapayım şimdi, otobüs mü alayım yani?
Yok.
İyi, hadi.
Ben açarım ya.
Olur mu ya?
Bu da otobüs gibi bir araba zaten.
Derya, ben hep seni düşünüyorum. Yani benim aklım hep sende.
Vallahi ben pek bir şey düşünemiyorum. Hayatta kalmaya çalışıyorum sadece.
Ya ben senden başka hiçbir şey düşünemiyorum Derya. Yani gülüşün, o dik başlı gururlu duruşun, güzelliğin. Derya, ben sana aşık oluyorum. Bak ne olursun bize bir şans ver Derya, ha? Bak çok mutlu olacağız, söz. Lütfen, lütfen bir şans ver bize. Ha? Derya, özür dilerim.
Kızım ne oldu anlatsana.
Mete bana aşık olmuş.
Bu mudur yani? Buna mı canı sıkılıyor?
Daha ne olsun Sibel.
Seviyormuş işte, fena mı yani?
Fena. Çok fena hem de.
Niye?
Ben şimdi Mete'ye inansam, güvensem ne olacak ki? Ne değişecek? Bir şekilde hepsi de sarpa sarmıyor mu sonunda?
Bir de gözüme bakarak mutlu olacağız diyor. Mutluluk kolay sanki.
Derya bak çok kötü şeyler yaşadın. Çok kötü şeyler yaşadım biliyorum ama... Ya hayat bir yerden gülümseyecek elbet. Belki o tebessüm Mete'dir. Nereden biliyorsun? Bırak iyileştirsin seni. Mutlu etmesine izin ver.
Şu hayatta ne zaman mutlu olmayı denesem her şey tersine gidiyor.
Derya yapma bunu kendine. Tabii ki mutlu olacaksın. Olacağız. Bir şans ver sadece.
Yok. Bu sefer oyuna gelmeyeceğim. Yağma yok. Ne zaman bir şeye yükselsem başüstü düştüm ben. Görmüyor musun?
Ay ne bileyim ya belki de haklısın. Fazla üstelememek lazım bazen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.